Merhaba herkese, iyi akşamlar. DOAS DOĞUŞ Otomotiv. Bunu da isteyen bir arkadaş vardı. Zannediyorum 25'inde bakmışım en son. Çok da ara vermemişim aslında. Yani şuradaymış baktığım zaman. Hissenin analizini yaptığım zaman. Direnci çizmişiz yani bir önceki videoda. 37-60 civarları. Hatta biraz daha aşağı alınabilir o. Şöyle kapanışlara veya denk getirirsek 36-50'yi de alınabilir. Üstünde kapanış yapamıyor. Sıkıntı o. <clears throat> Şu alanı kırsa burada 1.272'de 39 lira 34 kuruş direnci aslında Fibo seviyeleri olarak alınabilirdi. Oraya tam gelemedi ama işte yani geldi sayın. Çok da bir şey yok arada artık. Bir 30 kuruşun 40 kuruşun çok önemi yok. %1 gibi bir şey aradaki fark. Takıldı burada. Sorun o. Hani şimdi büyük sorun mu değil. Hani tam bir takıldı diye de değerlendirmek hissede biraz haksızlık olur bir taraftan. Çünkü yükseliş eğilimine de devam ediyor. Henüz bu yükseliş eğiliminin bir sonu gelmedi. Bunu tekrar söylüyorum. Yani oraya takıldı demek bir bakıma biraz daha haksızlık olabilir. Bütün kısa ortalamaların üstünde gün itibariyle. Yine tabii o satış 7.38 civarında ondan kurtulamadı ama en azından yukarıda devam ediyor. Yani denemeye devam ediyor o orayı fiyatlamaya denemeye devam ediyor. Gözümüz onun için burada 37.50-38 civarında olur. Yani bu kısmın üstünde kapanışlar bir gelmeye başlarsa belki bir miktarda hızlanabilir. Onu bilemem hızlanıp hızlanamayacağını ama demek ki bir rağbet vardır. Direnç görülüyor şimdi herkes tarafından. O direnç kırılıyorsa da genellikle bir miktarda hızlanma beklenebilir. Düzeltti. Düzelttiğinden beri de kısa vade o yukarı hareketine devam ediyor. RSI MACD yukarı veriyor. İşte 5.20 kesişmesi zaten çok önceden oldu burada. Düzeltmelerini de yaptı bir taraftan. <clears throat> 20 gün temasını da gerçekleştirdi. Yani şimdi burada grafik belli. En kötü halde 33 lira kırılıyorsa işte bir 30 lirayı deneriz kırılıyorsa. <laughs> Yani deneriz dedim, ben kontrol etmiyorum hisseyi de. Beklenir genel anlamda. Yani şimdi 33 kırılırsa 29 civarına dikkat etmek lazım kırılıp kırılmadığını. 35 şimdi burada 35 güvenli bir destek alanı değil. Onu bir ifade edeyim. Yani 5 gün ortalamasını bir destek koyarsanız yanılırsınız. Çok fazla tutmaz. Ama 8 gün genelde daha bir anahtar görevi görür kısa vadelerde. 34.84 en kötü halde, en kötü halde demeyelim de böyle çok kısa vadeci canı burnunda hemen arkadaşlar için söylüyorum. Yani bu 34.80 civarına da dikkat etmek lazım. Çok günlükçüyseniz. Yani oradan aşağı doğru geliyorsa artık biraz satışta hızlanma vardır. Her seferinde 8 gün kırdığında son hareketlerine baktığınız zaman 8 gün üsteli kırılınca gördüğünüz gibi 20 güne temaslar gelmiş.
Şöyle göstereyim. Şurada kırdı geldi. Burada kırdı. Gün içi için aşağı yukarı çok yaklaştı. 32.50'den döndü. 29 Ocak günü. Görüyorsunuz yani 32.50. Orada 31.87'de şeydi, 20 üstelinin olduğu yerde. Hani gün içi olur olmaz onu bilemem yani ama kapanış itibariyle en azından 34.84'ün altında kapatıyorsa çok kısa vadeci arkadaşlar. Hani çok kısa vadeden kastım da yani bir hafta böyle bir gün, 3 gün, 5 gün duracaksanız onlar için söylüyorum. Belki oraya bir dikkat etmek gerekir. Ha, genel manada yukarı hareket devam ediyor ama. Doğuş için söylenecek bir şey yok. Yani burayı da geçerse artık 1.618'de Fibonacci düzeltme seviyesi olarak, tabi kesin olmamakla beraber gelip gelmeyeceğini hiç bilemeyiz oraya. 35.48 diğer bir direnç alanı olması beklenir. Trend takibi yapacak arkadaşlar yani 3 Kasım'dan çizebilirsiniz trendinizi yukarı yönlü. O da bir yöntemdir. Trend takibi de uygulanabilir. Tabi herkesin riskiyle alakalı bir şey. Risk algısıyla alakalı bir şey. Bu trendin de üstünde kaldıkça, ki trend 32.50 civarından geçiyor. Ya da yarın için söyleyeyim. 32.20 civarından geçiyor. Aslında kötü bir trend değil. Yani trende yapışık gitse her gün %1 verir aşağı yukarı. Tabii öyle bir şey pek olmuyor da olamaz. Ama hani varsayımsal olarak konuşuyorum. Açısı kötü değil anlamında konuşuyorum. Bu trendin üstünde kaldıkça da yukarıda artık devamı beklenir fiyatların. Bu da bir yöntem. Eğer uyuyorsa sizin risk algınıza, dediğim gibi hiç ortalama falan kafa karıştırmaya gerek yok. Doğrudan kırmızıyı çekersiniz ya da ne renk kullanıyorsanız. Oranın üstünde mi? Üstünde, üstündeyse mesele yok. Altında mı? O zaman sıkıntı var diye yorumlayabilirsiniz. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Bugünkü hacmi iyi ama işte fitil biraz daha tabii yukarı uzun kalmış. Yani biraz daha aşağıda kısa bir fitil olsaydı daha iyi olurdu. Özel bir formasyon falan yok yani. Bu delici bir mum en nihayetinde siyahtan sonra gelmiş. Kötü de bir mum değil, onu söyleyeyim. Yani bir alım iştahından söz eden bir mum. Ama işte takıldığı yer belli. Herkese iyi akşamlar.